Kediler ve balıklar kışın kar ve buzda kayarken ne kadar eğlenceli görünüyor. Hayal et, bir kedi kışın beyaz karların üstünde zıplıyor. Patileriyle karı havaya fırlatıyor. Gözleri parlıyor, adeta bir oyuncak gibi. Ama balıklar da kaymak istiyor. Buzlu gölde kayarken ne komik bir görüntü. Yüzgeçleriyle kayıyorlar, sanki bir yarış yapıyorlar. Kediler kayarken düşüp yuvarlanıyor. Hemen kalkıp tekrar deniyor. Bu sefer daha dikkatli. Balıklar ise kayarken sudan fışkırıyor. Kedi onları görünce hemen peşlerine düşüyor. Ama balıklar çok hızlı. Bir anda kedi kayarken kayıyor ve düşüyor. Ama bu düşüş onu daha da eğlendiriyor. Gülümseyerek tekrar deniyor. Kar ve buzda kaymak her iki hayvan için de bir macera. Hem eğlenceli hem de komik anlarla dolu. Kediler ve balıklar kışın tadını çıkarıyor. Hayvanların bu eğlenceli anları kışın en güzel yanlarından biri. Gözlerimizi onlardan alamıyoruz. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.